Selam arkadaşlar, selam güzel insanlar. Öncelikle hepimize geçmiş olsun derimi ileterek videoma başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki yaşanan deprem felaketinden dolayı paylaşımlarıma ara vermiştim. Üzüntüden zaten bir şey yapamaz haldeydik. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalıştık. Bu süreçte tabii ki de paylaşım yapılamazdı. Ben de yapabilecek psikolojide değildim. Açıkçası sizin de bunları istediğinizi düşünmüyorum. Benden çokça istediğiniz bir uygulama vardı. Ee, gösterge, aracın gösterge panelini telefona veya tablete yansıtmak için hangi uygulamayı kullandığımı çokça soruyordunuz. Bunun için açıkçası çok fırsat bulamıyordum. Bu bahaneyle bunun tarif videosunu çekmek istedim. Daha sonra odanın tanıtım videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Bu başlangıç olsun, giriş olsun diyelim. Bu şekilde başlayıp devam edelim. Arkadaşlar Android cihazlar için, Android telefon ve tabletler için bugünkü videomu yapıyorum. Uygulamanın adı SimDashboard. Şimdi bu uygulama Android için sanıyorum en kaliteli, en düzgün uygulamalardan bir tanesi. Çok geliştirilebilir. Açıkçası eliniz yatkınsa kendiniz dahi gösterge paneli oluşturabilirsiniz bu uygulamada. Tabii ben de indir, indirildiği için, kayıtlı olduğu için indirme seçeneği çıkmıyor. Sizlerde indirme seçeneği çıkacaktır. Daha sonra uygulamaya geçiş yaptıktan sonra bu uygulamada şöyle bir şey var. Premium uygulama içi satın alımdan Pro versiyona geçiş yapabiliyorsunuz. Pro versiyonda sizi daha özgür bırakıyor. Örnek veriyorum, bu bedava versiyon. Bunda sadece bir tane şey seçebiliyorsunuz. Gösterge paneli. Bu da çok kısıtlı oluyor. Şuradan destek verdiği oyunlar görünüyor. Forza serileri, Euro Truck serisi, Assetto Corsa. Ondan sonra Farming Simulator serilerini destekliyor. Formula birin versiyonlarını destekliyor. Bunun gibi birçok oyunu oyuna desteği var arkadaşlar. Ama ben benim size tavsiyem, eğer bu uygulamayı kullanacaksanız Pro versiyonunu satın alırsanız çok daha güzel, çok daha verimli kullanabilirsiniz. Öncelikle kendinizi şablon belirliyorsunuz. Artıya tıklayarak da simge tasarımı ekle diyorsunuz arkadaşlar. Burada uygulamanın kendi hazırlamış olduğu taslaklar var. Şurada hazıra tıkladığınız zaman, şimdi ben Euro Truck Simulator iki için tarif edeceğim sizlere. Aynı şekilde simge tasarımı ekle, hazır. Pro versiyonu görüyorsunuz. Daha böyle kullanılabilir olan içerikler genelde Pro versiyonuna dahil edilmiş oluyor. Bu uygulamada ben öncelikle bedava versiyonu tarif edeceğim size. Daha sonra Pro versiyonu. Ben Pro versiyonu kullanıyorum. Pro versiyonda nasıl olduğunu, neler yapabildiğinizi de açıklıyor olacağım. Burada görünenler, hazır başlığının altında görünenler arkadaşlar uygulamanın ürettiği bazı tasarımlar.
Buton box. Burada yani şu butonların her biri bir tuşa atanabiliyor ve gerçekçi kullanılabiliyor. Yani elinizde büyük bir Android tablet varsa bunu buton box almak veya kur-, kur-, kurmak yerine gösterge panelini yüklediğiniz takdirde şuradaki tuşların tamamını istediğiniz özelliklere atayarak kullanabilirsiniz. Cam açma kapatma, kapı açma kapatma veya işte yük alma, yük bindirme, hız sabitleme ve vesaire aklınıza gelebilen birçok şey var. Çok kullanışlı, inanılmaz güzel bir uygulama. Şimdi isterseniz bunun P C versiyonunun kurulumunu anlat, anlatalım. Daha sonra da Pro versiyonunu da açıklıyor olalım. Arkadaşlar, uygulamayı indirmemiz için gereken linki açıklamalar kısmında belirteceğim. Sizlerle paylaşıyor olacağım. Buradan bilgisayar için uygulamayı nereden indireceğinizi gösteriyorum. Get the App butonuna tıkladığınızda Download P C Application butonuna tıklamanız gerekiyor. Buradan yine aynı şekilde Download P C Application. Buradan kaydediyoruz. Bilgisayarımıza kaydolduktan sonra artık kurulum aşaması geliyor. Kurulum aşamasını arkadaşlar ben geçiyorum. Kurulum aşamasını boşuna göstermeme gerek yok. Şu anda telefonda Pro versiyonunu açmış bulunmaktayım. Burada tabii bir sürü e, görsel efektimiz, şablonumuz var ama öncelikle bahsetmemiz gereken bilgisayar ve telefon arasındaki bağlantıyı kurmak. Arkadaşlar ayarlara tıkladıktan sonra bilgisayarı ayarla butonunu görüyorsunuz. Buraya tıklayıp bağlantı inanılmaz kolay. Sadece bağlantıda kullanacağınız telefon ya da tablet artık neyse bilgisayarınızla aynı ağda bağlı olması gerekiyor. Burada sonraki diyoruz. Wi-Fi ile kurulum yapacağınızı düşünüyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. İleri diyorum. İleri diyorum. Otomatik kurulum dediğiniz takdirde bu zaten otomatik olarak kuracak bunu. Evet, telefonun bilgisayarın ismini buldu. İleri dediğimizde kısa bir süre içerisinde bağlantıyı tamamlamış oluyor. Bağlantımız tamamlandıktan sonra yapmamız gereken ayar bu kadar arkadaşlar. Burada device bölümünde telefonumuz görünüyor artık. Bu süreçten sonra yapmamız gereken şey şu. Ben yaptığım için şu anda tabii bir daha yaptırmıyor ama örnek veriyorum Euro Truck Simulator iki oyunu için oyuna tıkladığımızda şurada Configuration için bir buton olacak. Buna tıkladığımız anda Euro Truck Simulator iki için konuşuyorum. Ayarları otomatik olarak senkron ediyor. Bazı oyunlarda örnek veriyorum Assetto Corsa ve Forza serileri için işleyiş bu şekilde değil. Şurada tarif ediyor gördüğünüz gibi. Buradan e, izin ver dedikten sonra oyun içerisine girip ayarlar bölümünden şu ayarları bu şekilde ayarlıyoruz. Buradan sadece yapmanız gereken şey Save Config butonuna tıklayıp oyunun içindeki şu ayarları ayarlamak, bu kadar. Ondan sonra zaten uygulamayı açıp oyuna girdiğiniz her defasında aktif oluyor.
Ve aracınız ne olursa olsun bu gösterge panelini, bu ibreleri kullanabiliyorsunuz. Burada daha önce bahsettiğim gibi bedava versiyonda sadece bir tane sayfa veriyor size. Bir sayfa hakkı tanıyor. Yani şu şekilde geçiş yapamıyorsunuz. Ben Pro versiyona sahip olduğum için istediğim bütün sayfaları, istediğim şablonları atayabiliyorum. Bunu Pro versiyon için sadece sağlıyor. Şu şekilde çift tıkladığımızda yukarıdaki yazılar gider. Sadece görmek istediğimiz paneli görürüz. Oyun açıldığı zaman bu butonlar hepsi aktif olur. Canlı bir şekilde görmemiz gereken şeyi görürüz arkadaşlar. Burada ekle diyoruz. Artı simge ekle. Ben uygulamanın kendi şablonlarını beğenmiyorum. Çok basit geliyor. Topluluk bölümünden burada istediğiniz çeşit her şeyi bulabilirsiniz. Örnek veriyorum, Mercedes aracın ibreleri, Volkswagen'in ibreleri, Audi'nin ibreleri, artık Scania'nın ibreleri. Aklınıza ne gelirse burada bulabileceğinizi düşünüyorum. Ben buluyorum. Çok böyle absürt arabalar <laughs> kullanmayacaksanız sizin de bulabileceğinizi düşünüyorum. Burada gözüme çarpan bir tanesini seçerek bunun nasıl ayarlanabileceğini göstereceğim size. Şunu indirelim. Scania'nın iki bin yirmi bir model araçlarında olan gösterge paneliymiş. İndir butonuna tıklayarak telefonumuza kaydediyoruz. Yapmamız gereken şey bu kadar. Artık bu aşamadan sonra oyunun açılması gerekiyor. Oyun açıldıktan sonra, e, butonlar aktif olacak. Bunu da size şu şekilde göstereyim. Oyunumuz açılana kadar ben burada size diğer butonları şöyle gösterebilirim. Bu butonlar arkadaşlar her biri bir tuşa atanabiliyor. Tabi resimdeki gibi, e, atamaları sağlarsanız daha kullanışlı olacaktır. İnanılmaz bir şey yani. Cam açma, cam kapatma, işte elektronik park freni, şanzıman arttırma, düşürme, ondan sonra, e, eve gitme veya E S C falan. Bütün, bütün tuşların ataması yapılabilir arkadaşlar. Aracı çalıştırdığınız takdirde, evet, şu an aracın dörtlüleri yanıyor. Aracı çalıştırdık. İbreyi görüyorsunuz. Gaza bastığımız anda ibrenin oynaması gördüğünüz gibi. Hızlanması vesaire birebir oyunda ne görüyorsanız aynı şekilde burada ibrelere aynısı yansıyor arkadaşlar. Şöyle hızlanalım. Çarpacağız. Evet. Çarptık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tekrar. Geri gidiyorum.
Durdum. Şimdi ileri gidiyorum. Çarpacağız. Çarptık ve durduk. Şu anda stop ettireceğim. Evet, stop ettirdim. Aracımı tekrar çalıştırıyorum. Arkadaşlar sanıyorum hoşunuza gitmiştir. İnanılmaz kullanışlı. Çok da keyifli. Yapabileceklerinizin ucu çok açık olduğu için sıkıcı, monoton bir hal almıyor. O yüzden bu uygulamayı kesinlikle tavsiye ederim. Tabii benim bu uygulamadan herhangi bir çıkarım, herhangi bir reklam, anlaşmam, herhangi bir şeyim yok. Ben bunları tamamen sizin faydanız için. Ben bundan faydalanıyorum. Sizin de faydalanmanızı istiyorum. Ondan dolayı bu videoyu çektim. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma destek olmak için abone olmanızı istiyorum. Abone olursanız sevinirim. Videolarıma beğen butonuna tıklayarak videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Bugünlük anlatacaklarım, paylaşacaklarım bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.